Herkese merhabalar arkadaşlar. Kıymetli İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olur, beğenir ve bildirim zilini açmayı unutmazsınız. Çok sevinirim sevgili arkadaşlar. Bugün sizin de gördüğünüz gibi e, yoğurt mayalayacağız. Eski mayadan, yani ekşi mayadan yapacağız bugün bunu. Çünkü çok fazla taze bir yoğurdum yoktu. Ne gibi böyle püf noktalarıyla yapacağız, onları da biraz dikkat edelim. Bir de böyle yoğurt mayaladığımız kaplarda genelde böyle emayı tercih eden arkadaşlar kesinlikle darbeli olmaması gerekiyor. Yani kayık olmaması gerekiyor. Buna çok dikkat edin. Onu e, zehirleme durumu olabilir. Böyle emaye kap kullanıyorsanız kesinlikle sütle temas eden bölümde kesinlikle e, kayık veya darbeli yer olmaması gerekiyor. Ben şimdi sütümü başka bir tencerede kaynattım. Şimdi mayalama aşamasına geldiğimiz için de buraya bu şekilde çok kaymaklı olmasını istiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle alacağım. Sütü de kaynattım. Zaten kaynama derecesi yüz santigrat. Ee, kaynattıktan sonra biraz bekletiyoruz. Ağzını açık bırakın. Hem o zaman da güzel kaymak oluşur üzerinde. Hem de daha da güzel bir e, lezzet alırsınız. Çok fazla kaynatmayın lütfen. Çünkü o zaman da yoğurdunuz tuttuktan sonra kırmızılaşır. Ve zaten hiçbir şekilde içinde probiyotik olmaz. Çok fazla kaynatıldığı için bütün değerleri ölmüş olacaktır. O yüzden biz de kaynama aşamasından sonra, yani yüz santigrattan sonra beş dakika kaynattım. Şöyle kocaman bir kalıpla kaymak da gitti. Bu dört litre sütten tencerenin ancak şuraya kadar geldi. Normalde bu zannediyorum sekiz litre falan. Tam doldurması için sekiz litre süt alacak bir kasemiz var. Şimdi yoğurdu hazırlayacağım. Mayasını. Benim mayam ekşi. Genelde mayayı biz en son kalan sütten yaparız. Öyle değil. İlk açtığımızda almamız gerekiyor aslında sütü. Ben bayağı ara verdiğim için mayalama olayını. O yüzden taze mayam yok. Ee, size de küçük bir sır olsun. İlk açtığım sütü de daha sonra ben arkadaşıma vermiştim. O yüzden elimde böyle ekşi mayadan bir e, damızlık kaldı. Biz damızlık diyoruz Manisa'da. Şimdi bunun içine genelde şeker koyarlar dengelemek için ama ben tuz koyacağım. Tuz dengeliyor çünkü. Bu bir de ben Hashimoto hastası olduğum için iyotsuz tuz. Yani neredeydi? Şuralarda bir yerde yazar. Neyse, iyot, evet. Evet, şu şekilde. Azalttığımız iyotsuz sofra tuzu. Bu şekilde tiroid hastası olanların iyotsuz tuz kullanması gerekiyor. Şöyle bir çimdik kadar Ekşi mayaya, eski mayaya tuz koydum. Şeker koyan da var da şeker değil de bunun asıl şeyi, püf noktası tuz. Eskiden beri de bu şekilde yapılır. Ekşi maya ile şimdi yoğurt mayalayacağız. Bunun derecesi aslında elinizde böyle güzel bir derece vardır mutlaka ısı ölçmeye de. Benim olmadığı için benim şu şekilde eliniz temiz olduğunuzdan emin olduktan sonra şöyle yıkayın. Sütün içinde eliniz ona kadar saydığınızda bekletecek, yani dayanabileceğiniz şekilde olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıya kadar saydım. Olmamış. Ben bunu mayalayacağım. Mayaladıktan sonra da ağzını açık bırakacağım sevgili arkadaşlar. Örtmeyeceğim. Daha sonradan da e, çok böyle iki katlı bir battaniyenin arasına saracağım. Yaklaşık üç saatte normalde tutuyor yoğurt. E, üçten sonra üç saatten sonra sadece üzerindeki battaniyeyi hafifleteceğim. Ağzını açmayacağım. Ağzını açarsam da olmuyor. Kesinlikle. Ee, sadece üzerindeki yorganı havalandıracağım. Bir saat kadar o şekilde bekleyecek, ağzını açmadan, hiç ağzını açmadan, kapağını dokunmadan direkt buzdolabına atacağım. Sabah da bu şekilde artık yemeğe hazır olacak ve kalıp gibi olur yoğurdumuz. Onları da dikkat etmekte fayda var. Şimdi böyle biraz ezelim. Bir kepçe kadar şöyle savura savura alalım. Bol köpüklü olsun. Bol. Bütün yağ tam yağlı sütten yapıldı. Bütün yağı üzerinde olsun kaymak. Kaymağını tüketebilirsiniz. Çünkü içindeki peçete değil. Hazırların üzerindeki yediğiniz, kaymaklı yediğiniz şeyler peçete. O yüzden bu şekilde bekleyeceğim. Şimdi bir on dakika bu şekilde beklesin. Kapağını kapatalım. Yarım kapatacağım. Şuradan bütün havalar çıksın, buhar çıksın. Yoksa bu şekilde kapatırsam da bunu ve üstlerini örtersem yoğurdunuz uzar. Çok da kötü oluyor tadı da, görüntüsü de inanılmaz kötü. O yüzden o da hiç katlanacak bir görüntü değil. O yüzden böyle çok sıcaksa, çok sıcak değil. Zaten benim tam ortalama şu şey gitsin. Üzerinden çıkan buğular gitsin. Sonra kapatacağım ve üzerini örteceğim. üç saat bekleteceğim sevgili arkadaşlar. Zaten örttüğüm yeri de size şimdi göstereceğim.
Sevgili arkadaşlar, şimdi şöyle bir polar battaniyenin üzerine iki kat yaptım. Yoğurdumu koydum. Burası hazır. Şimdi ağzını kapattım. Şöyle kenarlarını hiç örtelim. En sonunda üzerini kapattım. Şimdi bu şekilde üç saat bekleyecek. üç saat sonrasında da dediğim gibi kesinlikle ağzını açmıyorsunuz. Sadece şu örtüyü alıp böyle açacaksınız. Şöyle havalandırın. Kapağına dokunmuyoruz. Zaten şurada bir hava deliği var. O bizim işimizi görecek. Biraz bir saat kadar burada bekleyecek. Kendine gelecek, dinlenecek. Sonrasında buzdolabına atacağız. Ertesi günü kalıp gibi böyle çok da güzel lezzetli yoğurt elde edeceğiz. Şimdi ben yine tekrardan bunu ben ekşi mayadan yaptım sevgili arkadaşlar. Ama siz ilk aldığınızda şu kapağı açtığınızdaki mayadan alın. İlk mayalanmadan alın. Daha çok probiyotik elde etmiş olacaksınız hem de. E, bu şekilde alın. Bir kavanozu, ağzı kapaklı bir kavanozu koyun. Bu şekilde arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz isterseniz. Diğer mayalama işlemine kadar buzdolabında saklayabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Herkese sağlıklı ve güzel günler diliyorum.